Taraftan e, yabancı olsun mu olmasın mı var tartışmaları varken bir taraftan da artık Merkez Hakem Kurulu'nun yabancı olmasına kadar uzanan bir sürecin içerisindeyiz. Ahmet Ercanlar artık değişmesi gerekiyor demiştin, hatta klasmanlardan itibaren e, dün de e, hem Tahir Kum hem Ömer Faruk Ünal da e, anlattı. Hakemlerin performansı Merkez Hakem Kurulu'nu alaşağı etme operasyonu gibi, Merkez Hakem Kurulu'nun federasyona karşı bir operasyonu varmış gibi. Her şey çorap gibi karışmış durumda.
Şimdi hakemler tabii Ömer Faruk abinin uzmanı falan ama biz de tabii bu işin çok içindeyiz yani. Ben yıllarca federasyonlarda bir sürü özel haberler yaptım. Ama şunu gördüm. Türkiye'de her şeyi hakemler dizayn ediyor. Gelecek teknik direktörleri hakemler belirliyor. Gidecekleri onlar belirliyor. Başkanları onlar belirliyor. Federasyon başkanını onlar belirliyor. M H K başkanının görev süresini hakemler belirliyor. Hakemler Türk futbolunu yöneten adamlar. Gerçek anlamda yöneten hakemler. Ve e, gerçekten ne yapıyorlarsa yapsınlar yanlarında da kar kalıyor. Bakın Barış Alper Saka mı bugünkü?
Sarper Barış Saka.
Sarper Barış Saka, özür dilerim. Kasımpaşa maçında elli metreden yapılan ortaya adam eliyle şöyle açarak vurdu. Müdahale etmedi VAR'dan. Bugün müdahale etmemesi gereken pozisyonu müdahale etti. Ben ilk defa bir hakemin, bir kere de Atilla Karaoğlan'da görmüştüm. VAR'a gidip geri döndüğünü gördüm. Çünkü VAR hakemi hem yanlış bir şey için çağırıyor, kuralları bilmiyor ya da ya da art niyetle. Şimdi bakın, o
Kaçıncı yaşadık? Ee, VAR'a gidip de VAR'ın kararını onaylamayan Turgut,
Şimdi şöyle, ya daha geçen hafta Direnç Tonusluoğlu
evet,
Direnç Tunusluoğlu
Samsunspor maçında
geçen hafta bak o da haklıydı.
yapmıştı.
O da doğru bir şeydi.
İlk yapan da Cüneyt Çakır'dı bildiğim kadarıyla
Bak onu da tebrik ederim.
şey ama bak arkadaşlar bir şey bir
Türkiye'de.
Kayseri maçı.
şey kaçırıyoruz.
Kayseri maçıydı galiba.
Direnç Tonusluoğlu geçen hafta VAR'a gitti.
Evet, vermedi.
Geldi vermedi. Direnç Tonusluoğlu'na bu hafta Merkez Hakem Kurulu maç vermiş değil mi? Ne demiş? Yani demiş kardeşim sen haklısın. Takdir et.
Evet, bence de haklı.
Peki o maçın VAR'ına bu hafta iki tane mi görev verdiler? Abi hangisi doğru ya?
O da garip.
Sen daha haklısın.
Allah rızası için ya. Ya arkadaşlar
O da garip.
Bu çok iyi değil mi ama ya gerçekten?
bak yani şunu Merkez Hakem Kurulu Başkanı veya kim yapıyorsa bu işleri arkadaşlar hangisi doğru ya?
Evet, yüzde yüz katılıyorum sana.
Ya kötü olan da ödülleniyor, iyi olan da ödüllendiriliyor.
Abi bak Merkez Hakem Kurulu kontrolü kaybetmiş.
Şimdi, şimdi
Bir dakika bir daha. Geçen hafta Konyaspor Başakşehir maçının hakemi Emre Kargın'dı. Hatta gündüz maçıydı. Tahir Kum'la beraber bir bölümünü seyrettik. Maçın bir kelime kullanacağım da çok kötü yöneten bir Emre Kargın vardı. O Emre Kargın'ı sen aldın getirdin Galatasaray Samsun maçında V A R koltuğuna tutturdun.
Bugün Galatasaray Samsun maçında.
Evet. Ya ey Futbol Federasyonu, ey Kulüpler Birliği sizi sabote eden bu konulardan bir haber. Dünyanın en yeteneksiz Merkez Hakem Kurulu görev başında ya.
Ya şu ehveni şeri tercih ediyorlar. İçlerinde E, yapmış olduğu hatalarda en masum olanı buymuş. Abi kimi koyacaksın? Yani sahaya süreceğin bir şey yok ki. Yani sahaya sürecek bana hakem söylüyor. Şurada beş kişi oturuyoruz. Bana deyin ki gözün kapalı şunu atayabilirsin diyor.
Şimdi Tahir abi, ben
O zaman bana demeyeceksin.
Ha.
Bir yılda ben alttan alacağım Süper Lig'de hakemle maç yönettireceğim.
şimdi ben müsaadenizle müsaadenizle ben birkaç şey söylemek istiyorum.
yedi bin tane hakem var. Arkada çok yetenekler var demeyeceksin o zaman.
Şimdi bakın, geçen hafta Fenerbahçe Trabzon maçında VAR müdahale etmemesi gereken iki pozisyonu müdahale etti. Biri hiç penaltı değil. Hani diğeri de penaltı olabilir ama VAR'ın kesinlikle karışmaması gereken bir pozisyon. Bugün de yine Fenerbahçe'nin aleyhine VAR müdahale etti. Şimdi bakın, Türkiye'de efendim evet kesinlikle evet bütün hakem hocaları ve şeyler diyor ki VAR kesinlikle orada el yok diyorlar.
Djiku'nun pozisyonundan bahsediyorsun değil mi? Djiku'nun. İlk gol.
Ee, kurallara göre el verilmez ona diyorlar. Ve VAR kesinlikle müdahale etmemeli diyorlar. Şimdi bunu da e, İbrahim Hatipoğlu da öğrenmiş olsun bu kuralı. Şimdi biz burada bir yandan da kural öğretiyoruz insanlara. Ee, biraz açıp kitapçık okusunlar. Böyle algı yapmak için konuşmaya da hiç gerek yok. Ee, eğer gerçekten temiz futbol istiyorsa herkes düzgün bir şekilde yorumunu yapsın ve şey yapsın. Şimdi tekrar söylüyorum. Türkiye'de hakemler, federasyon başkanları, M H K başkanlarını, kulüp başkanlarını, teknik direktörleri belirleyen acayip bir çete demeyeyim ama yapı diyeyim.
Yapı, yapı.
Yapı.
Yapı de yani ortamı
Bu kadar uzatma işi.
Yapı.
değiştirmezsen hani yeni bir şey bulmayalım.
Ve bu yapı, bakın geçen sene Türk futbolunda en huzurlu dönem yabancı VAR geldiği zaman herkeste bir güven ortamı oluştu değil mi? Hatırlıyor musunuz?
Yok.
Ben de oluyor. Herkes de oluştu.
Ben de olmadı öyle bir şey.
Ben de olmadı.
Yabancı var.
Ben yabancı VAR hakemi geçen sene
Fenerbahçe ilk puan kayıplarından bir tanesini yabancı VAR'la yaşamamış mıydı?
Bak yaban...
şampiyonluğu belirlemişti. Yabancı VAR hakemi Fenerbahçe aleyhine yapmış olduğu Sivas'taki maçta hatayla şampiyonlukta etki etmişti.
Küme düşen takımı belirlemiştir. Düşen takımı da aynı şekilde.
Şimdi yabancı var. Bir maçta hata yaptı, evet, Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu etki etti.
Evet. Evet.
Ama biz burada yerli VAR'lara bakıyoruz. Bir haftada o yabancı VAR'ın yaptığının sekiz katını haftada görüyoruz. Yani on haftada bir tane hata sayabiliyorlar yabancı VAR'dan. Ben bir haftada on tane hata sayarım.
E zaten
Bak bugünkü maçta çok bariz bir VAR hatası vardı. Geçen haftaki Fenerbahçe maçında yine bariz bir VAR hatası vardı.
Peki bugünkü çok tartışılan Djiku pozisyonuyla alakalı e, hatta bunu e, Sivassporlu oyunculardan Koita olabilir mi? Tabii Fode Koita kendi sosyal medya hesabından e, bir açıklama yapıyor. Mourinho'ya gönderme yapıyor. Gözler koyuyor arka arkaya ve o pozisyonun resmini veriyor. Yani gördün mü yapıyı diye. Sana da yardımcı oluyor bu yapı dercesine. Sivaslı bir oyuncu.
Şimdi bakın.
Yardım...
Penaltı mı değil mi Ömer abi?
Şimdi Djiku değil mi o eline koluna topu?
Evet.
Havadan bir top geliyor.
Djiku'nun asla o topla bir oynama veya vücudunu büyütme, topun önüne hiçbir şey yok. Havadan gelen bir top.
Avantaj sağlamıyor mu?
Sağlamıyor. O golü Djiku atsaydı o gol iptal olurdu. Fakat kural çok açık, net. Golü atan oyuncunun eğer eline koluna kapalı bile olsa çarpmıyorsa o zaman gol temizdir. Şimdi burada
Amaç kafaya çıkmak, hiçbir şekilde elle bir müdahale söz konusu değil.
hiçbir şey yok. Yani orada Djiku'nun topla oynama hiçbir arzusu, niyeti yok. Kimsenin aklına gelmez. Ha, golü Djiku atsaydı o gol ihla, iptal olurdu.
Ya el kapalı.
VAR neden çağırdı?
Şimdi işte
Ha işte şimdi ha
Ahmet, onu merak ediyorum.
zaten
şimdi
VAR niye çağırdı?
işte VAR'ın çağırması skandal.
şimdi var var
Tamam.
Tamam.
işgüzarlık yaptı. Yani geldi.
İşgüzarlık olur mu abi?
Gel bir öncesine, pozisyon
Kadere dönüyorsun.
Ha, yani gel dedi.
başlangıcına bak dedi.
Gitti çocuk da Kadir Sağlam seyretti, geldi, golü verdi.
Evet.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Tebrik ederiz. Bak aynı var. Mesela bir tane de penaltı için çağırdı ya. Mesela orada da asla karışmaması gereken bir pozisyondu. Şimdi bunlar ne oluyor biliyor musun? Şimdi sen VAR hakemisin. Sana öğretilen bir protokol var. Zihninde yerleşmiş bir şablon var. Ya o öyle oluyor, bu böyle oluyor. Bizim Merkez Hakem Kurulu ne yapmak istiyor? Onur Özütoprak Samsun maçında VAR'a karışıyor. Onun bu hafta maçı var. Direnç Tonus'ta onun da maçı var. Merkez Hakem Kurulu çıtası nedir? UEFA ne? Abi allak bullak. Yani insanların kafası. Sen bir VAR hakemi de olsan hakikaten ya acaba U E F A'ya göre mi burada karışsak? Türkiye'ye göre mi karışacağız? Ne yapacağız?
Sence, sence ne var biliyor musun? Hepsinin kafasında tilki var.
Heh, onu diyecektik. Oraya geldik.
Kafasının arkasında.
Hepsinin kafası arkasında.
Arkasında.
Heh.
Şimdi bu operasyonla ilgili şunu söylemişlerdi.
İşte bu tomografi cihazına ihtiyaç var.
Demişti ki kafasında tilki olanlar gitti. Değil mi? Tilki olmayanlar kaldı dedi. Ama bugün on bir haftalık e, şeye baktığınız zaman e, yanlış kişileri gönderdiğini söyleyebiliyoruz. Ben de şunu söylemeye çalışıyorum. Bu yapı meselesiyle ilgili benim kafamda soru işareti olan bir şey var. Bu ruhsatlı yapı mı, kaçak yapı mı? Şundan dolayı hani ortada ruhsatlı bir yapı varsa bu Futbol Federasyonu bir yapısı. Kaçak bir yapı varsa bunun sorumlusu Futbol Federasyonu. Şimdi mantık olarak düz mantıktan gidiyoruz. Öyle değil mi? Diyor ki ortada Fenerbahçe kaçak bir yapı var diyor. Öyle değil mi? Abi kaçak yapı varsa bu yapı Futbol Federasyonu tarafından göz ardı edilmiş, yıkılamamış bir şey. Yani bir taraftan yapıdan bahsedip öbür taraftan Futbol Federasyonu'nu destekliyoruz demek çelişkidir. Birincisi bu. Fenerbahçe Başkanı'nın yönetiminin görevi Fenerbahçe'nin haklarını korumaktır, değil mi abi? Eğer siz yıllardır bu yapıyı yıkamıyorsanız o zaman bu işi bırakın gidin arkadaşlar ya. Yani bunu Fenerbahçe taraftarı yapmayacak, bunu Mourinho yapmayacak, İsmail Kartal yapmayacak. Fenerbahçe yönetimi bu yapıyı yıkması lazım. Yıkamamış.